Oh, Melodi günaydın.
Günaydın Kum.
Ne yapıyorsun bakalım?
Hiçbir şey yapmıyorum. Dışarı mı çıksak acaba?
Evet, bugün dışarı çıkmamız lazım. Ağaç kıracağız, odun toplayacağız.
Evet, çok güzel fikir.
Ama bunu yapmadan önce bazı bir şeylerin gerçekleşmesi lazım Melodi.
Mesela like mı atmaları lazım?
Evet, şu an bu video herkesin like atması lazım. Başka ne yapması lazım?
Evet. Bir de yorum atsınlar o zaman.
Yoruma ne yazsınlar Melodi'ye? Melodi ne yazsınlar yoruma?
Dört yazsınlar Kum.
Dört mü arkadaşlar? Duydunuz işte Melodi'yi. Bu videoya like atmanız lazım. Bu arada like'ı da herkes atamıyor değil mi Melodi? Sadece zeki olanlar atabiliyor.
Evet, öyle.
Evet, zeki olanlar like atsınlar ve sonra hatta like attığını belirtmek için de dört yazsınlar. dört yazarsanız bütün yorumlarınızı kalpleyeceğim. Melodi hazır mısın? Odun kırmaya gideceğiz.
Hazırım ama benim baltam yok.
Hayır var, sandığına bak, ben koydum, yerleştirdim ikimiz için de.
A, evet.
Tamamdır, hadi gidelim bakalım. Dış, dış kapıyı aç da gidelim buradan. Tamamdır, bu evimizin etrafındaki bütün ağaçları temizleyelim. Kötü gözüküyor çünkü ya.
Evet, ben de şuradakileri kıracağım o zaman.
Evet evet, hem de odunları kömüre çeviririz. Kış geldiği zaman da sıkıntı çekmeyiz.
Üşümek istemiyorum, evet.
Tamamdır o zaman, tamam işte, ama ne kadar çok ağaç varmış ya. Umarım canavarlarla falan karşılaşmayız Melodi.
Evet, ben birazcık korkuyorum aslında aslında. Buralar pek güvenli değil.
Ben de korkuyorum ya, zırhımız falan yok, sadece bir tane baltamız var. Aa, neden karanlık oldu?
A, bir şeyler oluyor sanki.
Bu bir şey diyeceğim Melodi, biz daha yeni uyanmadık mı? Neden karanlık oldu ya?
Kum, bana yardım et.
E, neden?
Buralarda bir sürü zombi var.
Zombi mi? Şuna bak, çabuk eve gel, çabuk eve gel. Eve doğru koş, sakın zombilere yakalanma sakın.
Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum.
Kapıdan geçebilirsin değil mi tek seferde?
<chuckles> Geçebilirim.
Hadi çabuk geç, çabuk geç. Tamam ya, bak bak dışarıdan izleyelim, buraya gelemezler nasılsa.
A, evet.
Melodi bir şey diyeceğim, gördüklerine inanamayacaksın.
Bunlar nereden çıktı böyle?
Hayır, kediler zombilerle savaşıyor.
Bizi kurtarmak için gelmişler Kum.
Ya bu kediler ne alaka? Kediler zombilerle savaşmaz ki.
A, bilmiyorum.
O gördün mü, özel bir şey yaptı. Aa, blok taşıyor kedi, nasıl?
Bunlar normal kedi değil galiba.
<laughs> Melodi kafayı yedik sanırım ikimiz de.
<chuckles>
Bir dakika bir dakika, kapımıza geldiler Melodi, ya kötülerse?
Ama bizi kurtardılar, kötü olamazlar ki.
Zaten duvarımızı kırmışlar ya, duvarımızı parçalamasanıza. Ya bana bakın, ne istiyorsunuz be bizden?
Selam, ben Buz, bu da Toprak.
<laughs> Ya Melodi kediler konuştu, kaç.
<chuckles> Bunlar çok acayip kediler.
Hey, korkmayın bizden, korkmayın bizden.
Ya ne, nasıl korkmayalım, özel güçleriniz var, kapımı kırdınız be siz benim.
Yo, sadece bloklarını ödünç aldık.
Tamam ama geri verirsiniz değil mi? Biz iki tane çocuğuz işte, korkuyoruz ya.
Buz geri verirsin.
Veririz veririz tabii, fırınını da alayım mı, ister misin fırın?
Aa, ışınlandın mı sen, ben mi yanlış gördüm?
İstediğimi yaparım.
Aa, Melodi şuna bak.
Bana bir şey yaptı Kum.
Hayır sana yapmadı, ışınlandı, yatağıma ışınlandı. Blokları taşıyor ya, bir şey diyeceğim, siz iki kedi çok güçlüsünüz.
Ne sandın ki sen, ben onu anlamadım.
Bilmiyorum, tanımıyorum ki ben size.
Yo, Biz, biz güçlü kedileriz, özel kedileriz falan filan.
Ben sizi çok sevdim. Bir şey diyeceğim. Bize de öğretebilir misiniz birkaç bir şey? Köyden çok uzağız biz ikimiz.
Torpi ne diyorsun, öğretek mi bu küçüklere bir şeyler?
Hmm, öğretebiliriz. Onlar daha küçücükler. Öğrensinler bir şeyler yapsınlar. Kendilerini korusunlar. Hep biz mi koruyacağız Buz?
Evet, öğretelim yani, doğru diyorsun. Biz neyiz biliyor musunuz çocuklar? Gece bekçileri, kedileri nokta.
Ya Melodi duydu mu? Gece beş kenarı nokta kedi bir şey dedi.
Öyle bir şeylermiş Kum.
Bizi eğitecekler. Çok heyecanlandım. Melodi sen heyecanlandın mı?
Ben de çok heyecanlıyım. Umarım bize ışınlanmayı da öğretirler.
Bilmiyorum, ışınlanabilecek miyiz?
Üçten geri say.
üç, iki, bir.
Bam.
Oo, sabah yaptı, gördün mü?
Evet.
Bir tane daha zombi geldi, onu da pataklayın askerler, aferin size.
Ne askeri be, biz bekçiyiz diyorum sana. Bekçi kediler nokta.
Özür dilerim, özür dilerim. Bir an kendimi komutan sandım da tamam hadi eğitime geçelim. Ne yapacağız ilk başta?
İlk başta yapacağınız şey çok basit. Koşu eğitimi. Şu ağacın etrafında beş tur.
Melodi sen de koşacaksın. Sen de güçlenmek için koştur bakalım.
Koşturuyorum, arkandayım.
Buz bir şey diyeceğim. Sen siyah olan mısın?
Hayır, ben beyaz olanım.
Beyaz olan mı? Beyaz bir kedi yok sanırım, kör olmuş.
<laughs> biz, biz kediler farklı renk görürüz. Önünde zıplayan benim.
Tamam o zaman, tamam tamam sıkıntı yok. Tamam koşuyu tamamladık, başım döndü ya.
Evet, başınız dönmesi iyi bir şey. Şimdi çocuklar, sizden istediğim şey üç tane kaktüs. Kişi başı üç kaktüs, çabuk.
Melodi gel burada, bak burada kaktüsler gördün mü?
Evet evet gördüm. Hadi gidelim.
Arkamdan sakın ayrılma, ben seni korurum, tamam mı?
Sen olmasan da kediler koruyacak gibi Kum.
Ya sen karıştırmasın onları işte, ben koruyacağım dedim be. Ben çok heyecanlandım ama böyle kediler hiç görmedim hayatımda. Aa kedi Buz ne yapıyorsun?
Işınlanırım.
Tamam ben üç tane kaktüsümü topladım bile.
Tamam, o kaktüsleri bize ver şimdi.
Al bakalım, üç tane kaktüsümü verdim.
Süper.
Ben de topladım.
Melodi topla. Sen de diğerini toprağa ver. Toprağımı al bakalım.
Tamam şimdi ne yapacağız? Kaktüsleri de topladık.
Yo, şimdi ne yapacağınızı söylemem için eve gidip uyumanız gerekiyor çocuklar. Ertesi gün görüşürüz.
Tamam görüşürüz Melodi, gel eve gidelim. Bu Melodi bir şey diyeceğim. Neden evimize yolladılar ki? Gündüz vakti nasıl uyuyacağız biz?
Ben de onu düşünüyordum Kum. Acaba bunlar gece mi yapacaklar tekrar?
Bilmiyorum, olabilir. Belki kaktüslerle bir şeyler, iksirler falan hazırlayacaklardır ya. Başka sebep olamaz. Bak gece oldu.
Bak hava karardı.
Neyse gel uyuyalım da bari, ne yapalım? Başka yapacak bir şey yok. Emir verdiler bize. Kapılardan geçmekte biraz sorun yaşıyor gibisin ama neyse hadi yattım. <laughs> Tamam gündüz oldu işte. Kediler nerede?
Herhalde kapıdalardır.
Buz. Toprak, buz, ne oldu? Uyuduk işte, uyandık, sabah oldu. Ne yapacağız şimdi?
Bugünün antrenmanını açıklamadan önce size vermem gereken şeyler var. Bu sana kum, bu da sana Melo.
O kılıç vardı. Melodi alsana.
Aldım. Ne yapacağız ki bunlarla?
Çok teşekkür ederim. Evet ne yapacağız?
Şimdiki, şimdiki göreviniz şu: buradaki bütün kıpırırları öldürmek.
Ya bu Melodi evden uzaklaş, patlamasın evimiz. Tamam bak sizden korkuyor ki bu creeperlar. Siz olduğunuz yere gelmez zor.
<laughs> Creeper'lardan öldürün diyorum size. Kedilerden korkar Creeper'lar.
Evet hepsini patlatıyoruz. Melodi iyi misin?
İyiyim, çok iyiyim. Sen iyi misin?
Ben de iyiyim. Gördünüz mü hepsini temizledik.
Şimdi gerçek bir kedi olmak istiyorsanız da en büyük görevi yapmalısınız. Bunları da alın.
O zırh mı alacağız hepimiz kişi başı? Al bakalım Melodi sen bunu. Tamamdır hazırım ben. Pantolonumu da giydim.
Tamamdır. Şimdi asıl kedi, kedi süper güç olmak için en büyük görev, en büyük görev.
Neymiş o en büyük görev? Toprak sen biliyor musun ne olduğunu?
Aa, ben bilmiyorum. Buz biliyormuş.
Oo neymiş ya, buz götür hadi bize.
Götürmüyorum ya, işte göreviniz bu. Rampa papam huba.
Aa mutant creeper.
Bunu nasıl yeneceğiz?
Bilmiyorum patlayacağız. Bebek creeper'ları bile var.
Kaç Kum kaç. Benim peşimden gel.
Melodi dikkatli savaş.
Sanırım bunlar kedi olamayacaklar Buz.
Uzaklaşabildiğin kadar uzaklaş. Melodi zıplıyor, kaçıyor, bir şey yapıyor.
Ben de kaçıyorum şu an.
Vuruyorum ona, vuruyorum. Vur kaç yapıyorum. Vur kaç taktiği. Aa kafama bindi. Ya bir şey diyeceğim. Zırh verdiniz de zırh yetmez ki. İnsan altın elma falan verir.
İşte süper güçlü Creeper'ı kesmek için ve süper güçlü bir kedi olmak için bunları yapmalısınız çocuklar.
Kesiyoruz işte değil mi Melodi? Aa, tokatlıyoruz ona.
Bu bizim için kolay bir görevdi bu arada.
Aa patlayacak, kaç, beni çekiyor. Oo yendik mi? <laughs> Melodi patlamış. <clears throat> Tamam gördünüz mü işte yendik onu, yendik.
Evet gördük ama sen de beni görmedin.
Melodi bu ne kocaman olmuş, benden bile büyük.
Evet, kocaman bir kedi.
Ne yaptın Buz Paşa, ne yaptın ya?
Ee, biz bir süper güçlü kediler istediğimizi yaparız. Bunu unutmayacaksınız.
Tamam unutmayacağız. Şimdi o Creeper'ı da yendik. Şimdi ne yapacağız?
Mutant Creeper'ı yendiğiniz için size şimdilik basit bir özel güç veriyorum. Tamam mı? Alın bunu.
Bu neymiş bu neymiş ya, böyle kocaman ama elime alınca küçüldü.
Bu da sana Melo. Alın bakalım bunları. Ee, birbirinizi yakınında olmadan sağ tıklayın.
Uzaklaştım, hemen burada tıklıyorum ve hop patlattım. Melodi sen de denesene. Patlat hadi Melodi.
Deniyorum Kum.
Oo gördün mü, manyak bir şey bu.
<chuckles> Evet.
Ben bunu çok sevdim ama biz Creeper olmayacaktık, hani kedi olacaktık.
Bu Creeper'ı yendiğiniz için bir özel güç sadece. Tamam mı çocuklar? Özel güç.
Tamam olur. Peki şimdi ne yapacağız komutanım?
Ya tabii ki de gidip uyku vakti, bu kadar macera yetmez mi? Sonra bir uyanacaksınız, bir bakacaksınız ki Creeper olmuşsunuz. Pardon kedicik.
Ya Creeper olmak istemiyorum. Yürü Melodi yürü, gece oldu zaten.
Umarım bizi kandırmıyordur Kum. Pek güvenemedim.
Ya hayır ya, ked kediler bir şey yapmaz ki. Kediler Creeper'lardan nefret eder. Bizi Creeper yaparsa bize saldırır onlar.
Evet, mantıklı.
Hadi iyi geceler, sabah görüşürüz.
Görüşürüz.
Ya Melodi ne oluyor? Şuna bak, kara kedi olmuşsun.
Kum bu sen misin yoksa?
Evet benim, sen kara kedi olmuşsun ya.
<chuckles> Sen de çamura benzemişsin.
Hayır ben gri bir kediyim işte, gördün mü, çok güzel bir kediyim. Buz ve toprak nerede, onları bulmamız lazım. O kapımız bile düzelmiş, şuna bak Melodi. Hala kapılardan geçemiyorsun toprak.
<chuckles>
Buz bakın.
Oo, günaydın çocuklar.
Evet bakın bize kocaman olduk. Kocaman olmadık pardon, kedi olduk.
<laughs> Çok güzel kediler olmuşsunuz çocuklar.
Evet, teşekkür ederiz. Peki bir şey diyeceğim. Bizim özel güçlerimiz olmayacak mı?
Ya şimdilik Creeper şartlı idare edeceksiniz, tamam mı? Sonra toprak size verecekse verir.
Tamam, anlaştık. Kabul, hadi gidelim ve bir macera atlayalım işte. Köylere dolaşalım. Bir sürü şey yapalım. <clears throat> Melodi Melodi bir şey diyeceğim. Neredesin?
Buradayım, arkandayım.
Kedi olmak istiyor musun yoksa tekrar insan haline mi dönmek istersin?
A, bence kedi kalmak daha güzel.
Bence de kedi kalalım işte. Dört bu dört kedi gece bekçisi kedi nokta com olarak şey yaparız. Manyak oluruz bence, değil mi?
Evet.
Komu yok, nokta sadece.
Ha, pardon, özür dilerim. Öğreneceğim işte, ismimizi de öğreneceğim. Çok mutluyum. Ve videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa aşağıdan kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın.
Sağda ve solda çıkan videoları da izlemeyi unutmayın.
Abone olan herkese özel kedi gücü takımı.